Aferin Bora. Geceyi rezil ettin. Sen Esin'in partisini rezil etmek için mi geldin ya?
Yeter Gizem, bir de sen konuşma ya. Hem siz ne bekliyorsunuz, gitsenize.
Evet evet gidelim ama sen de geliyorsun. Esin bekler onları. Hadi.
Siz istiyorsanız gidin kızlar. Ben Şevkat'i bekleyeceğim. Ona bir yumruk borcum var da.
Bora, bak Şevkat'e bir şey yapmaya kalkarsan karşında beni bulursun.
Lan sırık. Oğlum ne içtin lan sen? Neyin kafasını yaşıyorsun? Ben ortamı sakinleştirdikçe sen geliyorsun hır çıkarıyorsun hem de iki kere.
Konuşma lan. Sen bana nasıl vurursun oğlum?
Oğlum insanlara tepeden bakacağım derken alttan bıçağı yiyordun. Haberin var mı?
Ya konuşma diyorum. Hala konuşuyorsun ya.
Ya Bora ya! Dur!
Olmuyor Bora ya. Yakışmıyor sana ya. Bu gece kavga yok, tamam mı?
Ya bir de sen karışma Pascal. Abi siz gidin. Biz Şevkat'le kozumuzu paylaşalım.
Bora yeter artık ya. Ya mahvettin bütün geceyi. Çağırdıma çağıracağıma pişman ettin ya.
Bana bak. Benimle kozlarını paylaşacaksan desteden kart çalmayacağım. Anladın?
Yo anlamadım.
Hile yapma. Delikanlı ol. Tamam. Hadi Pascal, ben kaçıyorum.
Hadi gel, gel ben bıraktım sana. Hadi gel.
Yok yok, biz beraber geldik ya zaten. Biz şey yaparız.
Tamam. Hadi baba, tamam mı?
Kızlar iyi akşamlar.
Güzel. Hadi iyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar.
E adam sinirlenir tabii. Vurmak zorunda mıydın? Yani gidip yumruk attın sen de.
Ya kızım, senin avarel orada haybeye artistlik yapacağım diye adam orada alttan bıçağı takıyordu diyorum. Sen hala bana ne anlatıyorsun ya? Ya ben gitmişim, mevzu çıkmadan olayı kapatmışım. Senin sırık gelip gelip kaşıyor adamları.
Ne yani sen kahramanlık yaptın. Bora da bunu sindiremedik. Kapanmış olayı tekrar açıp kendi kahraman olmak istedi. Öyle mi?
Ya yok ne kahramanlık mahramanlık. Her şeyi de merak etmeyi ver ya. Sen sanatçı değil misin kızım? Sanatına odaklan. Bana raconun resmini yapabilir misin Esin, onu söyle.
Şevkat, dalga geçme. Şurada ciddi ciddi konuşuyoruz ya. Gerçekten siz erkeklerin arasında böyle bir çekişme mi var?
Ya onlar ergenlikte olur. Ama sonra işte biri gelir ham meyveyi dalından koparır. Sonra da işte adam olma süreci başlar. Şimdi aslında dışarıdan bakıldığında aksiyonlar benzer görünür. Ama aralarında dağlar kadar fark vardır. O dağlarda da ziyadesiyle telafat olur. Anlamadın değil mi?
Adaletin yoksa delikanlı olamazsın. En fazla çakal olur.
Şevkat benim kafam çok karıştı bu delikanlı lafları falan. Ben anlamıyorum hiçbir şey.
Belli belli. Sen Paris'te biraz Fransız kalmışsın olaya. Burnunun ucunu göremiyorsun.
Şevkat söyler misin? Neyi göremiyormuşum ben burnumun ucunda?
Senin o değnek benimle kozlarını paylaşıyorum ayağına aslında sosyete piştisinden kaçıyordu. Konuşturma beni.
Sosyete piştisi ne ya?
Bunu da Bora Efendi'ye sor artık. Ben dedikodu yapmam. Şu ileriden sağdan aradan gir. Oradan direkt mahallede evin önüne çıkıyorsun.
Ya biliyorum herhalde evimin yolunu. Allah Allah.
Ya buradan kestirme diye ondan söylüyorum kızım, Allah Allah.
İyi tamam. Yani bir kutlama yapalım dedik. Bütün gece berbat oldu ya.
Aman be kızım, dert ettiğin şeye bak ya. Yani hayat böyle. Yani niyetle akıbet her zaman birbirini tutmuyor. Buna alışman lazım. Ayrıca bir kusurumuz olduysa da affola.
Yok canım ne kusuru. Tadımız kaçtı sadece.
Kavga yedi yalnız.
Bir de şöyle söyleme Şevkat ya. Şu düştüğümüz hallere bak.
Ne varmış kızım halimizde, şükredelim. Ya en azından sağ salim evimize gelebildik. Hayır. Şimdiye bir kısmımız hastanede, bir kısmımız da nezarette olabilirdi.
Ya haklısın aslında. Yani çok da şey beklememek lazım. Çünkü sonra insan hayal kırıklığına uğruyor.
Ya. Ha e, şey, e, hayal dedim, oradan aklıma geldi. E, sana şey diyecektim ya, hani gece tatlı bitsin diye.
Söyle.
E, ya bu Pascal'la diskoya gitme muhabbeti benim için hep bir hayaldi. Yani bunu bana yaşattığın için teşekkür ederim.
Mutlu olmana çok sevindim.
Eyvallah. De, yani bence sen de mutlu ol. Yani sonuçta yani hayatında böyle bir gece yaşadın mı hiç daha önce?
<laughs> Neyse ki yaşamadım. Da benim de mutlu olacağım bir neden var aslında.
Allah Allah.
İddiayı kaybettin. Bir hafta kavga edemeden dururum dedin. Daha ikinci günde kaybettin.
Ben onu unutmuşsun ya la.
Ama benim iddiam devam ediyor. Hadi iyi geceler.
Dur dur bir dakika. Bu iddia burada bitmez. Bu maç berabere bitecek. Yaz buraya.
Göreceğiz.
Görürüz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. <clears throat> Şey, e, e, zobayı kurmana yardım edeyim mi?
Aklımda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.